Merhaba arkadaşlar. Okul Öncesi Öğretmenliği ÖABT Erken Çocukluk Eğitimine Giriş dersimizin 3. bölümünde tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bu bölümümüzde okul öncesi dönemdeki çocukların temel ihtiyaçları konusunu ele alacağız. Arkadaşlar bugün Hazreti Ali'nin çok anlamlı bir sözüyle başlamak istiyorum. Hazreti Ali diyor ki, çocuklarınızla 7 yaşına kadar oynayın, 15 yaşına kadar onlarla arkadaş olun, 15 yaşından sonra ise istişare edin. Bu söz çocuklarla ilişkimizi nasıl geliştirmemiz gerektiğini çok güzel bir şekilde özetliyor. Şimdi bu bölümde okul öncesi çocuklarının ihtiyaçlarından bahsedeceğim sizlere. İhtiyacın ne olduğunu, nasıl sınıflandırıldığını ve Maslow'un ihtiyaçlar piramidini biraz bunu da konuşacağız. Özellikle okul öncesi çocuklarının sağlıklı bakım, beslenme, güvenlik, sevgi, hareket, oyun, saygı ve yaratıcılık gibi ihtiyaçlarının Maslow'un çerçevesinde ele alacağım. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle ihtiyaç nedir? Bunu kendimize bir soralım. Şimdi ihtiyaç organizmada bir eksiklik ya da gerginlik hissi yaratan ve bireyi harekete geçiren biyopsikolojik bir durumdur. Yani fiziksel, sosyal ya da psikolojik olarak hissettiğimiz bir eksikliktir. Şimdi insanlar içsel dürtülerden kaynaklanan farklı ihtiyaçlara sahiptir. Dolayısıyla bu ihtiyaçlar kişisel ve davranışsal farklılıkların temelini oluşturur. Şimdi sağlıklı bir birey ve toplum için bu ihtiyaçların zamanında ve yeterli şekilde karşılanması gerekiyor. Şimdi literatüre baktığımızda ihtiyaçlar genellikle fizyolojik, psikolojik ve sosyal olarak sınıflandırılıyor. Ya da başka bir şekilde birincil ihtiyaçlar nedir birincil ihtiyaçlarımız? Fizyolojik. İkincil ihtiyaçlar, işte buna biz psikolojik olarak yani ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Yani birincil ihtiyaçlar fizyolojik, ikinci ihtiyaçlar psikolojiktir. Sosyal ve psikolojik ihtiyaçları birbirinden tamamen ayırmamız çok zor. Çünkü bu iki ihtiyaçlarımız iç içe geçmiş durumda. Şimdi arkadaşlar Maslow'un ihtiyaçlar piramidini şu an ekranımızda görüntülüyoruz. Şimdi Maslow'un ihtiyaçlar kuramı bu konuda en çok kabul gören yaklaşımlardan biridir. Maslow ihtiyaçları bir hiyerarşi içinde sıralıyor ve en temel ihtiyaçların karşılanması gerektiğini söylüyor. Başlangıçta 5 basamaklı olan bu piramit daha sonra 8 basamağa kadar genişletilmiş arkadaşlar. Şu an ekranımızdaki Piramitten de görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu basamakları tek tek incelediğimiz takdirde en alt basamakta fizyolojik ihtiyaçları görüntülüyoruz arkadaşlar. Evet, burada fizyolojik ihtiyaçlar yeme, içme, nefes alma, uyuma gibi temel hayatta kalma ihtiyaçlardır arkadaşlar. İkinci ihtiyaçlar güvenlik, korunma, emniyet, düzen gibi ihtiyaçlar. Bununla beraber hemen bir üst basamağa, piramidin üst basamağına çıktığımız zaman sevgi, ait olma, yani biz buna sevgi, arkadaşlık, bağlanma, benimseme diyebiliriz. Öz saygı ihtiyaçları, kendine saygı, başarı, bağımsızlık, başkalarından saygı görme, itibar, prestij, bilişsel ihtiyaçlarımız, bilme, anlama, öğrenme isteği. En üst basamağa doğru çıktığımız zaman da estetik ihtiyaçlar, yani sanatı anlama, estetik, zevk alma, yaratıcı eserler üretme, kendini gerçekleştirme ihtiyaçlarına da kişinin potansiyelini tam olarak anlamıyla ortaya çıkarma, kendini aşma ihtiyacında da arkadaşlar, yani 8. basamağa geldiğimiz zaman en üst seviye, yani kamil kişi düzeyine ulaşma diyoruz. Maslow'a göre basamaklardaki ihtiyaçlar karşılanmadan üst basamaklara geçmek mümkün değil. Örneğin karnı aç bir çocuk sevgi ya da saygı ihtiyacını fark etmez. Değil mi arkadaşlar? Şimdi az önce işte fizyolojik ihtiyaçtan, güvenlik ihtiyaçlarından, ait olma ve sevgi ihtiyaçları, öz saygı ihtiyaçları, bilişsel ihtiyaçlar, estetik ihtiyaçlar, kendini gerçekleştirme ihtiyaçları, kendini aşma ihtiyacını az önce sıraladığım şekilde 8 basamak halinde görüntüleyebiliyoruz. Evet, şimdi fizyolojik ihtiyaçlar az önce belirttik. Ne dedik? Fizyolojik ve psikolojik ihtiyaçlar olarak ikiye ayrılıyor. Fizyolojik ihtiyaçlar hepimiz için ortak ve öğrenilmemiş ihtiyaçlardır arkadaşlar. Görüyorsunuz ekranda da yiyecek, içecek, hava, uyku gibi, yani bizim yaşamamıza temel olan gereklilikler, yani bu ihtiyaçlar. Yani hayatta kalmamız gereken ihtiyaçlar bunlar arkadaşlar. Şimdi bu ihtiyaçlar karşılanmazsa zaten diğer ihtiyaçlar arka planda kalır. Özellikle hayatın ilk yıllarında bu ihtiyaçların davranışlarını, yani bu ihtiyaçlar davranışları belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesidir. Geçiyoruz psikolojik ihtiyaçlara.
Psikolojik ihtiyaçlar fiziksel ihtiyaçlar kadar net değil. Zihin ve duygularla ilgili bireyden bireye değişen, genellikle öğrenme yoluyla şekillenen ihtiyaçlar diyoruz. Mesela bağlılık, güvenlik, saygınlık, özgürlük, kendini gerçekleştirme, sevme, sevilme, kabul edilme, kendine güven gibi bu ihtiyaçlar yaşantılarla ortaya çıkıyor ve davranışlarımızı da etkiliyor. Toplumdan topluma biraz farklılık gösterse de arkadaşlar, temelde tüm insanlar benzer fizyolojik ve psikolojik ihtiyaçlara sahip. Mesela Çinli bir bebekle İsveçli bir kralın temel ihtiyaçları aslında aynıdır arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz okul öncesi çocukların temel ihtiyaçlar kısmına. Şimdi okul öncesi dönemdeki çocukların ihtiyaçları uzmanlar tarafından detaylıca araştırılmış. Şimdi bu ihtiyaçlar nelerdir? Hemen bakalım. Sağlıklı bakım, beslenme, uyku, güvenlik, sevgi, şefkat, ilgi, hareket ve oyun, yetişkin ve akran desteği, özgürlük, yaratıcılığı ve estetik bakışı destekleyen ortam, kendini tanıma ve kanıtlama, öz bakım becerileri, yaparak ve keşfederek öğrenme, sosyal beceriler, sorumluluk alma, öz düzenleme, öz saygı, yaratıcılık ve saygı. Şimdi bu ihtiyaçları Maslow'un piramidi çerçevesinde örneklerle açıklayalım. Şimdi sağlıklı bakım ve beslenme ihtiyacı arkadaşlar. Nedir çocuklarda, yani okul öncesi eğitimde? Şimdi tüm çocukların en temel ihtiyacı sağlıklı bakım ve beslenme. Araştırmalar gösteriyor ki hijyen eksikliği, çocuklarda ishal, solunum hastalıkları, hani bu tarz sorunlara yol açıyor. Mesela el yıkama eğitimiyle ishal vakaları yarı yarıya azaltılmış. Şimdi okul öncesi çocuklar 2 yaşına kadar ne oluyor? Öz bakım becerilerinden yetişkin desteğine ihtiyaç duyuyor. Öz bakım becerileri çocuğun temel ihtiyaçlarını kendi başına karşılayabilmesi demektir arkadaşlar. 3 yaşından sonra çocuklar bunları yavaş yavaş kendi başlarına yapmaya başlar. Şimdi bu beceriler nelerdir? Tuvalet eğitimi, bağımsız giyinip soyunma, bağımsız yemek yeme, beden temizliği nedir bunlar? El, yüz yıkama, diş fırçalama, tırnak kesme, saç tarama, banyo. Şimdi bu beceriler çok önemlidir. Çünkü eksiklikleri çocuğun hayatında sorunlara yol açıyor. Örneğin tuvalet eğitimi almamış bir çocuk okulda etkinliklere katılamayabilir. Ya da yemek yemeyi öğrenmemiş bir çocuk sürekli kontrol altında tutulduğu için arkadaşlarıyla yeterince etkileşim kuramaz ve sosyalleşemez.
Öz bakım becerileri çocuğun hem beden sağlığını hem de öz saygısını destekliyor. Şimdi beslenme ise daha anne karnında başlıyor. Annenin gebelikte yetersiz beslenmesi bebeğin prematüre ya da düşük doğum ağırlıklı doğmasına sebep oluyor. Doğumdan sonra ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenme çok kritik. Anne sütü bebeğin fiziksel ve psikolojik gelişimini destekliyor. Hastalıklar ve ölüm oranlarını azaltıyor. Ayrıca aile ve ülke ekonomisine de katkı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü anne sütünün yaygınlaşması için ortak çalışmalar gerçekleştiriyor. Türkiye'de de 1987'den beri bu konuda çok ciddi çalışmalar yapılıyor arkadaşlar. Hatta şöyle bebek dostu hastane programı annelerini emzirmeye erken başlamasına, bununla beraber bu programların devam etmesini teşvik ediyor. Hatta bu noktada arkadaşlar hastaneler bu konuda standart bir değerlendirmeden geçiyormuş. 80 puan üzeri alan hastaneler bebek dostu hastane unvanını alıyormuş. Evet, şu an ekranımızdaki notlarda da görüntülüyorsunuz. Bebek dostu hastane programı annelerin emzirmeye erken başlamasını ve devam etmesini teşvik ediyor. Şimdi çocukların sağlığının değerlendirilmesi. Şimdi bir çocuğun sağlık durumu yani bir çocuğun sağlık durumunu anlamanın en güvenilir yollarından biri yaşına göre boy ve kilo ölçümleridir arkadaşlar. Yani biz buna antropometrik ölçüm diyoruz arkadaşlar. Ne yapılıyor bu antropometrik ölçümlerle? Antropometrik ölçümlerde. Bu ölçümlerde sadece bireyin değil arkadaşlar. Yani burada antropometrik ölçümlerde çocuğun yaşına göre boyu ve kilosu ölçülüyor ve buna göre çocuğun sağlıklı gelişip gelişmediği değerlendiriliyor arkadaşlar. Yani bu ölçümler sonucunda yani sadece bireyin değil toplumun da beslenme durumunun değerlendirilmesi için kullanılmaktadır. Büyüme cinsiyete göre farklılık gösterdiği için kız ve erkek çocuklar için ayrı büyüme eğrileri ve farklılık gösteriyor arkadaşlar antropometrik ölçümlerde. Şimdi bir önceki konumuzda okul öncesi çocukların temel ihtiyaçlarını Maslow'un ihtiyaçlar piramidi çerçevesinde konuşmaya başlamıştık. Sağlıklı bakım ve beslenme ihtiyacını detaylıca ele aldık. Şimdi bu ihtiyaçları kaldığımız yerden devam ederek incelemeye devam edeceğiz. Beslenmenin diğer yönlerinden başlayıp güvenlik, sevgi, hareket, oyun, saygı ve yaratıcılık gibi ihtiyaçlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi beslenmenin önemi ve yetersiz beslenmenin etkileri nelerdir? Yani okul öncesi dönemdeki çocuklar için söylüyoruz. Okul öncesi dönemde beslenme çocuğun sağlıklı gelişimi için kritiktir arkadaşlar. Şimdi uzmanlar diyor ki yetersiz ve dengesiz beslenmenin ciddi sorunlara yol açabileceğini söylüyor. Mesela bu durumda çocuklar yaşıtlarına göre ne oluyor? Kısa boylu ya da zayıf kalabiliyor ya da sık sık hastalanıyor. Belli vitamin eksikliklerinden kaynaklı hastalıklara yakalanabiliyor. Mesela raşitizm, bundan mesela A vitamini eksikliğinden kaynaklı göz ve deri hastalıkları, demir, B ve C vitamini eksikliğinde ortaya çıkan anemi, kronik ishal, kalp damar sorunlarına yol açabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla okul öncesi dönemdeki çocukların yeterli, sağlıklı ve dengeli bir şekilde beslenmesi gerektiğini söyleyebiliyoruz. Geçiyoruz güvenlik ihtiyacına. Yine Maslow'un ihtiyaçlar piramidini, ihtiyaçlar hiyerarşi piramidini gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman şimdi bu piramide göre fizyolojik ihtiyaçlardan, yani yeme, içme, barınma, bunlardan hemen sonra güvenlik ihtiyacı geliyor arkadaşlar. Şimdi güvenlik çocuğun kaostan, korkudan, kaygıdan korunması, emniyet ve istikrar içerisinde olması demektir. Ayrıca bağlanma da bu ihtiyacın bir parçasıdır arkadaşlar. Eğer güvenlik ihtiyacı karşılanmazsa çocuk sevgi, ait olma, öz saygı ya da kendini gerçekleştirme gibi üst basamaklara geçemiyor. Özellikle hayatın ilk yıllarında güvenlik ihtiyacı çok önemli oluyor arkadaşlar. Hatta bu 0-2 yaş döneminde biz ne diyoruz? Hani güvenli bağlanma olması gerektiğini sürekli uzmanlar tarafından belirtiliyor. Şimdi arkadaşlar eğer okul öncesi dönemdeki çocukların güvenlik ihtiyacı karşılanmazsa çocuk sevgi, ait olma, öz saygı ya da kendini gerçekleştirme gibi üst basamaklara geçemez dedik. Özellikle hayatın ilk yıllarında güvenlik ihtiyacı çok daha belirginleşiyor. Şimdi bebekler bakımları için annelerine veya bakıcılarına bağımlı oluyor. Ancak bazen bakım veren kişilerin tutumları, çocukların koşulları ya da uluslararası olaylar nedeniyle nedir mesela savaş, Yani bu çocukların hakları ihlal edilebiliyor arkadaşlar. Şimdi Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşme de çocukların güvenli bir yaşam sürmesi için temel hakları koruyor. Bu haklar arasında yaşam ve gelişme hakkı, suistimal hakkı, ihmalden işte korunma, satılma, kaçırılma, fuhuş ya da sömürgeden korunma ve mülteci çocukların özel hakları bulunuyor. Şimdi güvenlik ihtiyacı sadece duygusal değil arkadaşlar. Fiziksel olarak da önemli. Çocuğun çevresindeki eşyalar, oyuncaklar ya da mobilyalar onun boyuna ve hareket kabiliyetine uygun olması gerekiyor. Uygun olmayan eşyalar uzun süre kullanıldığında kemik ve kas gelişiminde sorunlara yol açabiliyor. Örneğin şimdi bir araştırmada yoksul ailede büyüyen çocukların genellikle güvensiz ve sağlıksız evlerde yaşadığını gösteriyor. Şimdi bu çocuklar kalabalık, tehlikeli ve standart altı evlerde yaşadığı için hem ciddi güvenlik ve sağlık sorunları barındırıyor arkadaşlar. Bu yüzden çocukların çevresinin güvenli ve uygun olması yeteneklerini geliştirmesi için de çok önemli olduğunu söylüyoruz. Şimdi ait olma ve sevgi ihtiyacı. Şimdi arkadaşlar insan doğduğu andan itibaren sevgi ve ait olma arayışı içerisindedir. Şimdi fizyolojik ve güvenlik ihtiyaçları karşılandığı zaman yanında sevgi ve ait olma ihtiyacı da öne çıkıyor. Erken yıllarda çocuklar aileleri ve bakıcılarından duyarlı ve güvenilir tepkiler aldıklarında daha sağlıklı ilişkiler kurabiliyor. Sadece sevilmek yetmiyor arkadaşlar. Yani çocuğa sevgi göstermesi de önemlidir. Yani şimdi sevilmek yetmiyor. Çocuğun sevgi göstermesi de önemlidir arkadaşlar. Hareket ve oyun ihtiyacında da evet, okul öncesi dönemdeki çocukların zaten en belirgin özelliklerinden bir tanesi de hareket ve oyun. Okul öncesi çocuklar hızlı büyüdüğü için sürekli hareket etmeye ihtiyacı duyuyor. Hareket organların doğru çalışmasını, kemiklerin güçlenmesini, ciğerlerin gelişmesini, kan dolaşımının düzenlenmesini ve bol oksijen almasını sağlıyor. Hareket eğitimi çocuğun sinir, kas koordinasyonunu, fiziksel uygunluğunu ve algısal motor gelişimini destekliyor arkadaşlar. Yani fiziksel aktiviteler çocuğun sağlıklı gelişimi için olmazsa olmazlardan biridir. Hareket aynı zamanda çocuğun özgüvenini ve sosyal duygusal gelişimini de güçlendiriyor. Ama şimdi günümüzde çocuklar işte teknoloji yüzünden daha hareketsiz bir yaşam sürdürüyor. Televizyon, bilgisayar, telefon gibi cihazlar ve oyun alanlarının olması sebebiyle şimdi çocukların evde daha çok vakit geçirmesine neden oluyor. Oyun ise çocuğun en temel ihtiyaçlarından biridir ama arkadaşlar. Oyun çocuğun özgürce, baskıdan uzak, gönüllü olarak yaptığı bir etkinliktir. Sağlık uzmanları açık havada oyunun çocukluk çağı obezitesini azalttığını söylüyor. Ayrıca oyun çocuklarının zihinsel sağlığına da çok büyük bir katkı sağladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi araştırmalarda oyunun şu alanlara katkı sağladığını gösteriyor. Nedir? Sözelleştirme, kelime bilgisi, dili anlama, dikkat süresi, hayal gücü, konsantrasyon, dürtü kontrolü, merak, problem çözme, işbirliği, empati ve grup katılımı. Ayrıca oyun okuryazarlık ve aritmetik gibi akademik becerilerle de doğrudan ilişkilidir. Bununla beraber işte son yıllarda yapılan araştırmalarda oyunun çocuğun bütünsel gelişimini sağlaması için gerekli, yani elzem bir durum olduğunu da söylüyor. Şimdi oyun türlerini de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aile ve öğretmenlerin uygun ortamlar yaratması gerekiyor zaten. Yani bu zaten en önemli görev okul öncesi yani erken çocukluk dönemindeki profesyonellerin yapması gerekiyor. Mesela büyük kas oyunları nedir? Büyük kas oyunları tırmanma, koşma, kayma gibi bedensel becerileri geliştiriyor. Küçük kas oyunları boncuk dizme, yapboz gibi el becerilerini gerektiriyor. Beceri oyunları bir hareketi tekrarlayarak ustalaşmayı içeriyor. Mesela paket bağlama, ayakkabısını bağlama. Şimdi kurallı oyunlar çocukların kendi kurallarını oluşturması ve sosyal müzakerelere katılması, yapı inşa oyunları, ev, kale gibi yapılar inşa ederek hayal gücünü kullanması, rol oynama oyunlarında mış gibi yaparak hayali senaryolar oynaması, sembolik oyunlar bir nesneyi başka bir şeye dönüştürerek oynaması, dil oyunlarında da tekerlemeler, şarkılar, hikayelerle dil becerilerini geliştirmesi, sanat oyunları, çizim, müzik, kukla gibi sanatla duygularını ifade etmesi, işte duyu oyunları zaten duyu, hatta duyu bütünleme artık çok fazla başlı başına tercih edilen etkinliklerden bir tanesidir. Kum, su gibi materyallerle duyuların keşfedilmesi, itiş kalkış oyunlarında da koşma, yakalama gibi enerjik sosyal oyunlar, risk alma oyunlarında da çocuk sınırlarını test eder ama güvenli bir şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ne yazık ki günümüzde oyun alanları genellikle riskten arındırılmış ve çocukların sınırını keşfetme şansını bir nebze ne yapıyor? Kısıtlıyor diyebiliriz. Geçiyoruz saygı ihtiyacına. Şimdi saygı çocukların en önemli ihtiyaçlarından biridir arkadaşlar. Etrafındakiler tarafından kabul gören, onaylanan ve saygı duyulan çocuklar saygı göstermeyi de öğreniyor. Öz saygısı yüksek bireylerden oluşan toplumlar biliyoruz ki daha sağlıklı bir toplum oluşuyor. Burada aile çocuğun öz saygısının gelişmesinde kilit rol oynar. Araştırmalar gösteriyor ki anne baba tutumlarının öz saygı üzerinde diğer faktörlerden daha etkili olduğunu gösteriyor. Çocuğunu okulda gibi kabul eden, destekleyen, düzeltiyorum arkadaşlar, pardon, çocuğunu olduğu gibi kabul eden, destekleyen ve yüreklendiren aileler çocuğun benlik algısını olumlu yönde geliştirmesine katkı sağlıyor diyebiliriz. Şimdi sevilen, takdir edilen çocuklar başkalarıyla yakınlık kurma kapasitesini geliştiriyor. Öz saygıları artıyor. Okul, akranlar ve sosyal gruplarda öz saygıyı etkiliyor. Çocuğun farklı sosyal kimlikler ve aidiyetler kazanması öz saygısını bu noktada çok fazla güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Şimdi yaratıcılık ve estetik algısının geliştirilmesi ihtiyacında da bu çok önemli. Yaratıcılık çocukların doğuştan getirdiği bir yetenek. Resim yapma gibi etkinliklerde, yani doğuştan getirdiği bir yeteneği varsa, mesela resim yapma, müzik kulağı gibi, bu yetenek kendini gösterebiliyor. Yaratıcılığın geliştirilebileceği ortamlarda. Ancak yaratıcılığın ortaya çıkması için uygun ortamlar şart arkadaşlar. Okul öncesi eğitim kurumları ve aileler yaratıcılığı destekleme konusunda bilinçli olması gerekiyor. Yaratıcılık bir süreç, yani 3 yaşında zirveye ulaşıyor ancak desteklenmezse bu seviyede kalıyor maalesef ya da azalıyor. Burada araştırmacılar yaratıcılığı engellenen çocukların problem çözme ve özgüven sorunları yaşayabileceğini söylüyor. Yaratıcılığı desteklemek için de yetişkinlerin ne yapması gerekiyor? Çocuğun ilgi, merak ve keşfetme becerilerini desteklemesi gerekiyor. Hata yapmasına izin vermeli ve düzeltme şansı tanımalı. Çocuğu ilgiyle dinlemesi gerek. Düşüncelerine saygı göstermeli.
Baskıcı ve otoriter bir ortam yaratılmaması gerekiyor. Hayal kurma, soru sorma, cevap bulma fırsatları sunulması gerekiyor. Problem çözerken rehber olması gerek. Çocuğun fikirlerini dikkate almalı, doğruluğunu kontrol etmesinde model olmalı. Sonuca değil, sürece odaklanması gerekiyor. Mesela bu yerine bunu sevdim demesi gerek. Bununla beraber açık uçlu sorular sorarak yaratıcı düşünmeyi teşvik etmeli. Açık uçlu materyaller sunulmalı. Estetik algısı da bir diğer önemli ihtiyaçlardan biridir. Şimdi bu konuda iki farklı görüş var arkadaşlar. Lowenfeld'e göre çocuğun yaratıcı sürecine saygı duyulmalı, yaratma ve duygularını ifade etme merkezi olmalı. Uygun zaman, destek, sanat materyalleri ve modellerden uzak bir ortam sağlanırsa çocuğun içindeki sanatçı ortaya çıkar diyor. Enser ve Brody'ye göre de çocukların resim, heykel, müzik, şiir gibi sanat dallarıyla tanışması gerek. Hem kendi deneyimleri hem de estetik deneyimler için fırsat sunulmalı. Okul öncesi dönemde de öğretmenlerin yaklaşımı çocukların sanat kavramlarını öğrenmesinde ve estetik bakış açısı kazanmasında çok çok önemlidir. Arkadaşlar, 3. bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek dileğiyle.